Nedim Şener, Hürriyet. Sıra P K K'nın talimatına uygun aday bulmaya geldi. Hatırlayacaksınız, iki bin yirmi bir yılının Ekim ayından beri bu köşede birkaç kez terör örgütü P K K'nın siyasi kolu H D P'nin Cumhurbaşkanlığı seçimine kendi adayıyla gireceğini yazdım. Bu siyasi bir analize değil, P K K'nın H D P'ye gönderdiği ve Türk istihbaratı tarafından ele geçirilen Perspektiv başlıklı yazılı talimat notuna dayanıyordu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, on Ekim iki bin yirmi bir günü P K K terör örgütünün H D P'ye on beş gün önce gönderdiği belge var. Nasıl davranacağını, hangi adımları atacağını, siyaseti nasıl yapacağını, P K K'ya nerede bağlı olacağını ifade eden bir talimat metni demişti. P K K'dan ikinci tur talimatı. Eylül ayı sonunda gönderilen ve ele geçirilen o metinde P K K'nın Cumhurbaşkanlığı seçimi hakkında H D P'ye verdiği talimatı şöyleydi. Bir de Cumhurbaşkanı adaylığı için bir hazırlık olmalıdır. Her halükarda birinci tura kendi adayımızla gireceğimiz için düşünülmüş bir adayı şimdiden hazırlamak gerekir. İkinci tur adayı için de ilke ve prensiplerimizi şimdiden oluşturmamız iyi olur. Yine genel seçimlerde ittifak siyasetimiz ne olacak? Resmi ittifak mı dayatacağız yoksa otuz bir Mart'taki gibi dışarıdan destek vermekle mi yetineceğiz? Yeni kurulan muhalefet partilerine yaklaşımımız ne olacak ve benzeri konularda sizlerin de bir görüş ve hazırlığının olması süreç açısından önemli olmaktadır. Buldan on beş ay sonra açıkladı. Nihayet on beş ay sonra P K K H D P eş başkanı Pervin Buldan, bağlı olduğu P K K terör örgütünün kendilerine verdiği talimatın gereği olarak şu açıklamayı yaptı. Biz, Halkların Demokratik Partisi olarak en kısa zamanda, en yakın zamanda kendi Cumhurbaşkanı adayımızı Türkiye halklarıyla paylaşacağız. Yani H D P kendi adayını çıkaracak, kendi adayını gösterecek ve seçimlere kendi adayıyla girecek. H D P'nin şu anki kararı kendi adayıyla seçimlere gitmektir. H D P, C H P ve İYİ Parti'yi muhtaç hale getirsin. P K K terör örgütü talimat metninde H D P'nin altılı masanın iki büyük partisi C H P ve İYİ Parti'ye karşı nasıl bir taktik izlemesi gerektiğini de anlatıyor. C H P, İYİ Parti gibi partiler demokrasi ittifakı, faşizme karşı mücadele etme ittifakına gelmezler. H D P ile açık ilişkiye de girmezler. Fakat H D P'nin seçimler açısından onlar için çok önemli olduğunu biliyorlar. H D P olmadan seçimleri kazanamayacaklarını, AK Parti ve M H P'den kurtulamayacaklarını biliyorlar. H D P bu partilere bize doğru yaklaşırsanız biz de yerel seçimlerdeki gibi yaklaşabiliriz, aksi takdirde kaybedersiniz biçiminde hem umut vermeli hem de böyle bir politika yürütmeniz için bizleri cesaretlendirecek yaklaşım göstermelisiniz demelidir. Yani karşılıksız bir yaklaşım göstermelerinin böyle bir tutumu ortaya koymayı zorlaştıracağı biçimde uygun Uyarılar olabilir. Tabanımızın sizlerden böyle bir beklentisi var mesajını vermeliler. H D P yürüteceği siyasetiyle bunları kendine muhtaç getirebilir ve bunlardan yararlanabilir. Şimdi sıra P K K'nın talimatına uygun Cumhurbaşkanı adayı belirlemeye geldi. P K K H D P'li Buldan'ın bu açıklamayı yapmasının sebebi altılı masaya davet edilmemek, İYİ Parti'nin tutumu veya ilkelerde anlaşılamamak değil, tek bir gerçek var. O da P K K'nın H D P'yi yönettiğidir. Talimata göre asıl pazarlık ikinci turda yapılacak. P K K'nın kapatma kararına karşı talimatı. Yeniden örgütlenin. P K K terör örgütü iki bin yirmi bir yılı Eylül ayında H D P'ye gönderdiği talimatta Anayasa Mahkemesi'nde görülen davada kapatma kararı çıkması halinde neler yapması gerektiğini de yazmıştı. P K K H D P kapatılması halinde Mithat Sancar'ın kapatmaya karşı hazır dediği yedek partiyle siyasi alanda faal olacak gibi görünüyor. P K K'nın talimatında bunun yanında parti kurma ve siyasi yasaklı hale gelebileceklerin yerine beş yüz altı yüz kişinin hazırlanması talimatı şöyle verilmişti. Parti kapatma davası öncesi ve sonrası siyasi alana olası kapatma durumuna ilişkin gerekli tedbirlerin alınması için gerekli perspektif verilmişti. Parti kapatmaya karşı belirli bir çalışma yürütüldüğü aktarıldı ve yedek parti sorununun olmadığı aktarıldı. Biz arkadaşların geliştirdik dedikleri tedbirlerin yanı sıra yeni bir parti kurma hazırlığının yapılmasını daha önce de ifade etmiştik. Siyasi alan koordinasyonunun bulduğu formül şu anda yeni parti açmadan devrimci demokratik dayanışma temelinde çözüm bulduklarını belirtiyorlar. Fakat siyasi partiyi seçim dışında tutma planlaması sadece kapatma cezası üzerinden yürümüyor. beş yüz altı yüz siyasetçiye birden veya peyderpey siyaset yasağı getirmek faşist rejimin gündemindedir. Siyasi yasaklı hale gelecek insanların yerine yenilerinin yetiştirilmesinin planlanması gerekmektedir. H D P yoktur, P K K vardır. Siyasi yasak konusunda siyasi alan koordinasyonunun gerekli tedbirleri alması gerekmektedir. Siyaset sahnesinde bir anda devreye koyacak beş yüz altı yüz insanı hazırda bulmak neredeyse imkansız gibidir. Zordur böyle bir karar siyasi partinin niteliğini düşürecektir. Bunun için siyasi parti kendi bünyesindeki siyaset akademisini hızla aktif kılmalıdır. Böyle zorlu ve zahmetli bir süreci karşılamak için yeni bir siyasetçi listesi oluşturup mutlaka eğitmeli, örgütlemelidir. H D P eş başkanlarının A, B, C planlarımız, yedek partimiz hazır sözleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili açıklamaları da gösteriyor ki H D P yoktur, P K K vardır. Nedim Şener, Hürriyet.